Herkese merhabalar sevgili dostlar. 11 Ekim Cumartesi İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de bizleri bekleyen 10 koşul bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Öncesinde kanala abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz. Bu arada Ankara tahminleri ve Diyarbakır tahminleri yayında. Ankara'da 10 koşu var. 2 adet altılı, 2 adet banko var. Diyarbakır'da 6 koşu, 1 altılı, 1 banko var bilginize diyorum ve başlıyorum arkadaşlar İzmir için tahminlere. Saat 4'e çeyrek kala şart 4, 4 yaşlı Araplar 1900'de kuma çıkacaklar. 9 adet safkan start almakta bu koşuda. Favori olarak gördüğümüz isim bu yarış için 42 gün evvel 5. olan ve daha belki kum pist performansları da etkili devam etmiş olan bir isim. Ali Mehdi altında 1 numara Çeşme Kalesi bu yarışta en avantajlı isim olarak gözüküyor. Mustafa Çiçek'in bineceği bir safkan var. Ikigai 3 numarayı yazmakta fayda görüyorum. Bir de 5 numara Güçlü Kral Yunus Emre Yüksel'le birlikte aprantisiyle izleyeceğimiz safkan 15 gün evvel bir yarış kazandı. Bu sebeple burada tercihlerimize aldık diyebilirim. 1, 3, 5 yeterli. Başka bir ata gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. İkinci koşuya geldim. 4'ü çeyrek geçe şart 4, dişi 4 yukarı Arap atları start alacak. 1300 metrede çime çıkılacak bir koşu. Burada izleyeceğimiz şöyle gösterelim 14 adet safkan var. Şimdi arkadaşlar buranın favorisi yani bu handikap puanlarıyla Nevzat Avcı'nın bineceği 8 numara Humay Kızım ve Muhammed Mir Bilgin'in bineceği 3 numara Belkısana olarak gözüküyor. Ve dürüst olmak gerekirse bu yarışın bu iki at arasında olmasını bekliyorum. Ama ufak tefek sürpriz ihtimallerine de açığız. O yüzden 2 numara Nezengül Murat Keçeci ile birlikte denenebilir. Bir de yani olmaz olmaz ama olacağı tutar tarzda bir sürpriz denemesi yapılabileceğini düşünüyorum. O da şöyle. Şimdi burada bir at var. 5 yaşında 9 gün evvel sürpriz bir ikincilik çıkardı. 1.24.76 derecesi mevcut olan bir safkan. Geçmişte geçen sene yaptığı bir derece. Yiğitcan Gökçe ile birlikte 14 numara Voda. Yani olmaz olmaz ama olacağı tutarsa diye deneyebileceğimiz türde bir safkan dediğim gibi. Yani 8, 3, 2 ve 14 sıralaması bu koşu için idealdir. Üçüncü koşu saat 5'e çeyrek kala Maiden 3 yaşlı Araplar 1200'de çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan var. Arkadaşlar buranın favorisini size hemen belirteceğim. O safkan zaten hem çim hem kum performanslarında etkili geldi. 1 numara Can Yaman. Hışman Çizik'le. Tabii sadece bir çimi var ama yeterli. Yeterli yani. Son iki yarışında kumda ikinci olmuş bir at. İlk yarış çimde üçüncü olmuşsa tamam, bu at yazılır. Ardından Nevzat Avcı ile 2 numara Balaşir. Zaten görüyorsunuz onu da. Bir tane çim üçüncülüğü var. 2 tane kum ikinciliği var. Bir tane çim kötü gözüküyor olabilir. Hatta ilk yarışta çimde mesela etkisi gözüküyor ama olsun. Sıkıntı değil. Bu grupta iş yapar. Ve bir de 14 gün evvel ikinci olan Alican İnci ile Gökhisar. Haklı bir şekilde yazılıyor. 11 numara.
Hüseyin Şimşek'le 4 numara Aktaşberk geniş kupon için güzel bir ilavedir. Ve Muhammed Mirbilgin'le 6 numara Gürbüz Ali. Bence bunun dışına çıkmayın. Zaten 5 tane at oldu. Yani geniş kupon en son haliyle bu şekilde iyidir. Maiden o yüzden sıkıntı olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Onu söylemiş olayım yani. Dördüncü koşu saat 5 çeyrek geçe 15 handikap 4 yukarı Araplar 2100 metre kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar burada 7 adet safkan var. Favori gördüğümüz isim 2 numara Coşkuntay. 2 hafta evvel 3. oldu. Yiğitcan Gökçe ile birlikte izleyeceğiz safkanı. Burada şansı bence çok yüksek bu atın. Ve ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu yarışı bu at kazanacak gibi gözüküyor. Yani eğer Deryadil bir sürpriz yapmazsa gibi bir ortam oluşmuş bu yarışta. Bütün atları incelediğimde bir tek hani acaba Deryadil gelip kazanır mı bir sürprizle? Çünkü daha evvel böyle bir sürpriz yapmışlığı var. Hani uzun süre tabela dışı kalıp gelip kazandı orada bir tane yarış görüyorsunuz, bir galibiyet. Uzun süre tabela dışı kalıp gelip sürpriz bir galibiyet elde etmişti ama şimdi at son yarış 16. bitirdi. Deryadil. 16. Bir evvelki yarış 7. Bir evvelki yarış 6. Yani sanki o sürprizde gelmeyebilir. Çok formda olmasa da Coşkuntay son üçüncülüğüyle burayı kazanabilir. Tek bırakmalı mı? Şöyle söyleyeyim size. Coşkuntay'ın son yarışından önceki iki yarış hariç genel olarak güvenebiliriz. Bu bakımdan ben diyorum ki tek bırakalım. Yani grupta eğer başka bir at zaten gelirse bilmek imkansıza gider. Çünkü 7 atı birden yazmış olmanız lazım ki ancak net bir şekilde bilmiş olun. Aksi takdirde burayı 2 numara Coşkuntay alır. Benim de bu sebeple tekim 2 numara Coşkuntay olmuştur bu yarışta. Ha, tekrar söylüyorum, biraz rakipsizlikten yani ve Deryadil'in bilhassa formsuzluğundan, hatta şif nefesinin uzun arasından, yani bu tarz şeyler sayılabilir. 5. koşuya geldim. Saat 6'da 17 handikap 3 yukarı İngilizler 1300 çim pist yarışı olacak. Burada 10 adet safkan var. Arkadaşlar buranın favorisi olarak gördüğümüz isim tabi net bir favori yok. Çünkü birbirine çok yakın ve formda isimler var. 28 gün evvel ikinci olan 2 numara Jolene Murat Keçici ile, 1 numara Born for Glory Enes Bozdağ ile ki 23 gün evvel ikinciliği var onun da. Kesinlikle yazılmalı. Son iki çiminde kazanan Erdoğan 7 numara Ali Mehdi Altın'la birlikte değerlendirmeye kesinlikle alınmalı. Ve bundan sonrası da artık daha böyle bir işi geniş kupona götürecekseniz şayet Ali Yıldız'la Fregia 8 numaraya bir şans tanıyın derim. 5. bir at yazmalı mıyız? Orada çok fazla bir gereklilik yok gibi gözüküyor. 4 at yani buranın maksimumu olarak düşünülebilir. Benim kanaatim o yönde.
6. koşuya geldim. Saat 6.30'da meydan 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunuyor. Size de göstereyim hemen böyle. Arkadaşlar buranın şimdi favorisini açıklayalım size. Bence 9 numara Yekta Bey. Ömer Faruk Özen'le aprantisiyle 53 kiloya kadar düşmüş. Bir üçüncülük bir dördüncülük var son yarışlar. Tam kıvamında, tam hazırında geliyor buraya yani. Ali Mehdi altında 1 numara Mert Bert'e dikkat. Son kum saymayın. Daha belki iki yarış çim. Güzel. Tekrar çıkacak çimde. Grup müsait. Şansı yerinde olursa neden olmasın. İlave yapacaksak. Şimdi gelelim oraya. Mesafe kısa. Çimde iyi gitmiş olan arasına rağmen Bekir Mert Mırıklı 3 numara Batuga yazılmalı. Geniş kupon için tabii ki söylüyorum artık bu noktada. Ve bir de 10 numara Bahar Kızı. Ne olursa olsun Muhammed Mirbilgin faktörü etkili olabilir. Bir tane ikincili olan bir at. Temkinli yaklaşmakta fayda var. 10 numara Bahar Kızı'nı ilave edebiliriz. 7. koşuya geldim. Artık sadece ikinci altılının olduğu bir kısımdayız. Saat 7'de şart 19, 3 yaşlı İngilizler 1800 metrede çim pistte ve bayağı bir at koşuyor arkadaşlar. 14 tane safkan var. Şimdi Glow Heart'la Gilded Reflection ekürü olarak koşacaklar. Kurter ekürisi adına bunu belirtelim. Buranın favorisi kim? Valla burada net bir favori yok. İnanın buna. Yani Dragon Bora yazmak zorundayız. Yani grupta 41 handikaplı bir atı yazmayıp da burayı bırakmak zaten çok saçma olur. Yazmak zorundayız. Mustafa Çiçek'in Safkan Out of My Way. Son idmanı göstereyim en azından. 36.5. Erhan Yavuz da çalıştı. Yani bu da bence önemli bir durum. Şimdi Auto My Way'i yazmamıza biraz sebep olan unsurlardan birisi Mustafa Çiçek'in binecek olması belki. Bir yandan Erhan Yavuz idmanı vesaire. Neyse, şurada anlatmak istediğim konu şu arkadaşlar. Şu an grupta öyle bir boşluk var ki ve 14 atın start alacak olması yarışı her türlü şeye itebilir. Burada eğer bu Auto My Way'in biraz potansiyeli varsa Mustafa Çiçek'in jokeylik tecrübesiyle işi çözebilir. Yine benzer bir durum 12 numara Rosalyon. Muhammed Mirbilgin biniyor. 3 tane çimde iyi yarışı var. Bir tanesi 6.lık zaten gördüğünüz. Bir dördüncülük, bir beşincilik. Ama grup öyle denk gelmiş ki dediğim gibi mesela bu at dikkat çekebiliyor ve 46 gün arayla 2 numara Southern Rain Yiğitcan Gökçe ile birlikte, ona da dikkat.
Oyun tamamdır diye düşünüyorum. Zor bir yarış çünkü öngörülemez bir yarış. 8. koşuya geldim. Saat 7.30'da kısa vade 6. 2 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1200 metrede kum pistte çıkılacak. 9 adet safkan start almakta. Buranın favorisi olarak gördüğümüz isim 1 numarayla start alan Hışman Çizik İdaresi'ndeki King Ferit olmuştur. King Ferit açıkçası bence çok güzel yarış performansları çıkardı. Yani 2 yaşında ve fazla iddiası olmamasına rağmen çok iyi koştu. Yani Maiden'ından tutun Elazığ'da başladı Temmuz ayında. Şart 4, şart 4. Sonrasında şart 3 çime geldi. Şart 5 ikinci oldu. Bir kısa vade 8 denendi olmadı çimde. Kısa vade 6 kazandı Bursa'da. Şimdi arkadaşlar yarış kısa vade 6. King Ferit Bursa'da kazanmış. Burada neden olmasın İzmir'de? Anlatabildim mi? Grupta Lion Tomo'nun ve Pastizio'nun şansı var diyebiliriz. Hani yok demeyelim, var diyebiliriz ama yani Pastizio son yarışı İzmir'de bir kısa vade 6 ikincilik. Daha evvel şart 4 dişi galibiyet ve maiden galibiyet. Lion Tomo zaten üçüncülüklerle geliyor. Bunların içerisinde grup 3 üçüncülüğü de var ama yani Bursa'da biliyorsunuz şimdi mesela birinci, ikinci olacak olan at çok daha bellidir. Lion Tomo üçüncü olmuştur gibi bir yarış olabilir. Nitekim son yarışı Bursa'da kısa vade altı üçüncülük. Hani anlatabildim mi? O King Ferit'in yarış. Aynı zamanda zaten King Ferit kazanıyor. Lion Tomo ekürüsü vardı hatta. Orada Lion Tomo üçüncü kalmıştı. Şimdi bu şartlar altında ben diyorum ki ikinci altılımızın tekini bulduk. Bir numara King Ferit, Banko tek. 9. koşu saat 8'de Maiden 3 yaşlı Araplar 1200'de çime çıkacaklar. Burada arkadaşlar favori gördüğümüz isim 11 safkan içerisinde Bekir Mert Mırık idaresinde Alateş 9 numaradır. Takiben önereceğim safkan size burada Onur Atmaca'yla 1 numara Datça. Bir diğer tavsiye edeceğim safkan 11 numara Safir Kurt Murat Keçici ile birlikte. Ve eğer geniş kupon istiyorsanız 63 gün araya rağmen Nevzat Avcı ile 3 numara Gören abiyi yazabilirsiniz. 10. koşuya geleceğiz. Saat 8.30'da koşuluyor. 15 handikap 3 yukarı İngilizler 1900 kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 15 adet safkan var. Bold Reflection ve Blue Reflection ekürü olarak start almaktalar burada. Kurtel ekürüsü adına. Arkadaşlar bu yarış gerçekten yani son koşu olmasıyla birlikte 15 tane atın start alacak olmasıyla birlikte kendi içinde bir zorluk barındırıyor ama fazla at olması her türlü etkileyecektir ama gözümüzü korkutmasın. Şimdi plana geliyorum.
6 numara Multiverse yazılsın. 7 numara Iron Will yazılsın. 8 numara Asilikom yazılsın ve 9 numara Blue Reflection yazılsın. Yani ekürüyü yazmış olalım şeklinde düşünün. Bir de 3 numara Göktuğ Maysan. Eğer bu oyunu yaparsak yeterli olur diye düşünüyorum. Zor bir program ama yani zor bir yarış ama işin içinden çıkılmayacak gibi de değil. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videolar yayında bahsettim zaten. Burada iki tane altılıda iki tane bankotek verdik. Ankara'da da aynısını yaptık. Diyarbakır'da da bir altılıda bir tek var. Yani toplam 5 altılınız, 5 tane tekiniz var, öyle düşünün. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diyorum.